Türkiye'nin bir gerçeği ve özellikle İstanbul'daki yapı stoku çok sorunlu. Fakat herhangi bir deprem dahi olmadan tabut binalar yıkılmaya devam ediyor. Bir haberde Küçükçekmece'de yıkılan binanın ardından Kartal'dan geldi. Beş katlı bir binanın ikinci katındaki balkon çöktü. İnceleme devam ediyor konuyla ilgili ama Halk T V muhabiri Mustafa Şenyuva da oradaydı. Ne olup bittiğini anlamaya çalıştı ve binada yaşayanlar o korku dolu anları anlattılar.
Oğlum ben evdeydim. Ee, yatak odasındaydım. Bir gürültü geldi. Sandım ki gardırobı yıkılıyor. Dedim kalkayım yatağın üstünden, üstüme yıkılacak gardırobı, ses çık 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 ses geliyor diye. Tam yatak odasının kapısına gelmeden gürültü koptu.
Bahçeli Evler, Küçükçekmece, şimdi de Kartal.
Aslında bu binalardan çok bulunuyor İstanbul'da. Son zamanlarda balkon çökmeleri meydana geliyor. Onlardan bir tanesi de İstanbul Kartal'da işte beş katlı binanın ikinci katında meydana geldi. Binanın balkonu büyük bir gürültüyle yere çöktü.
Tabut binalar bir bir yıkılıyor.
Zaten kendisi burada kendini ihbar ediyor. Ben çökmek üzereyim. Hatta burada korozyon artık tam bir noktasına gelmiş. Artık bitmiş bina. Artık vatandaşlar da kendi oturdukları binaları kontrol ettirmek zorunda.
Deprem olmasa bile çürük binalar ayakta durmakta güçlük çekiyor. Cevizli Mahallesi Ardıç Sokak'ta beş katlı Emek Apartmanı'nın ikinci katındaki balkon çöktü.
Yaklaşık kırk yıllık bu binanın demir ve betonlarının da sağlam olmadığını işte bu şekilde görüyorsunuz. Çünkü demir ve beton birbirinden ayrılmış durumda. Hemen yan taraftaki balkonun üzerinde de büyük çatlaklar bulunuyor.
Çökmenin yaşandığı esnada balkonda kimsenin bulunmaması muhtemel bir facianın önüne geçti.
Araba gitti dedim. Balkon çökmüş gördüm. Eşimi aradım. Mehmet dedim, balkon çökmüş arabanın üzerine.
Burası da Emek Apartmanı'nın bodrum katı. Binanın bodrum katına da geldiğimiz zaman çok şaşırtıcı görüntüler gördük. Burası bir kiriş ama kirişler üzerinde büyük çatlakların olduğunu görüyoruz. Hemen yan tarafta da büyük bir kiriş bulunuyor ama onun da üzerinde büyük çatlaklar var.
Çatlak sadece binanın bodrum katındaki kirişlerde değil, yıkılan balkonun yanındaki balkonlarda da büyük çatlaklar var. Bina ise henüz boşaltılmadı.
Dün o çatlak bu balkonda vardı. Şimdi de biz o çatlağı gösteriyoruz. Şimdi siz o çatlağa hiçbir şey yokmuş gibi davranırsanız orada çökecek. İşte gördüğünüz yukarıdaki bir tane bile demir kalmamış. Bu demirler koparak betonla beraber aşağı gelmiş. Çimentoyla karıştırıp deniz suyuyla çimento beton olur mu? Olmaz. Olursa böyle olur.
Bina sakinleri ekonomik nedenlerle başka bir yere taşınamıyor.
Aslında biz kiracıyız ama durumumuz olmadığından gidemiyoruz bir yere.